Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Big Bass Splash'teyim. Hesabıma 10.000 lira yükledim geldim. Hiç laf uzatmadan seriden oyuna geçmek istiyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans dilerim. Abi şöyle 100 liradan 100 turbo fırlattım gitti. Bakalım. Umarım yani 100 spinde de girer oyuna. Yok abi, girmeyecek galiba. Şuna bak ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya gerçekten bu kadar olamaz. Eyvallah, sağ ol ya. 49. spinde girdi. Hatta bir tane yukarıdan kaydırdı. 50. spinde oyuna girdi. Tuhaf. Gerçekten çok tuhaf. Güzel abi. Ha, güzel bir ekranda geldi gerçekten. Teşekkür ediyoruz kendisine. Abi böyle ilk başta gelince gelen balıkları büyük de olabiliyor. Ama gel gelelim sonunda gelince bazen balık bile gelmiyor. Gidiyor muyuz? Bir çarpı 2 çarpı 3 çarpı 10. Gidiyoruz. Çarpı 2 garanti. Eyvallah. Çarpı 2'den çarpı 3'e bir zıplayalım bakalım. Eyvallah abi. Bu da güzel.
Var mı çarpı 3'e zıplamamız ya? Çarpı 3'ün de bir tadına baksaydık. Ne dersiniz? Yokmuş demek ki abi. Abi şöyle 5000 lira karla bırakayım ya. Hafta sonu güzel temiz açtık. Ne dersiniz? Bir bırakalım abi. Birazcık kendimizi toparlayalım. Sonra artık kasa eritmeye devam edeceğiz zaten, öyle görünüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, beğeniniz ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.